Merhaba, ben Mesut Çevik. Donanım Haber nokta com olarak Teknosab'ın katkılarıyla Mobil Dünya Kongresi'ni yerinde görüntülemek üzere Barcelona'dayız ve Nubia standında sizlere belki de fuarda gelip görebileceğiniz en enteresan akıllı saat olan Nubia Alpha'yı göstereceğim sizlere bu videoda. Şu anda Nubia'nın Alpha isimli esnek ekranlı akıllı saati kolumda. Aslında burada bir akıllı saat ve telefon demek lazım. Çünkü aynı zamanda eSIM özellikleri sayesinde telefon özelliği de kazandırabildiğiniz versiyonları mevcut. Şöyle ekranı kaydırırsam eğer esnek ekranın kolunuzda nasıl bir hissiyat, nasıl bir görüntü oluşturduğunu görebilirsiniz. Elimde on sekiz ayar altın kaplama versiyonu mevcut. Siyah versiyonunun daha güzel olduğunu söylemem lazım açıkçası benim zevklerim açısından düşündüğünüzde. Saatin kontrol mekanizması oldukça güzel. Yani esnek ekran sayesinde çok geniş bir kullanıcıya kontrol olanağı sunulmuş. Mesela diğer saatlerde en azından Android Wear veya Apple'ın akıllı saatinde gördüğümüz bildirim ekranları veya araç çubukları burada kaydırmayla elinizin altında ve her an görünebilir şekilde kalıyorlar. Mesela şuradan isterseniz sesi açıp kapatabilirsiniz. Dilerseniz alarmı kurabilirsiniz. Bakın ses modları arasında değişiklikler yapabiliyorsunuz. Her şey çok hızlı, çok kolay bir şekilde yapılabiliyor. Burada ayar düğmeleri mevcut. Bunu döndürebiliyorsunuz mesela. Yine aynı şekilde aşağıda da bazı ayarları değiştirmek için ayar düğmelerini döndürerek değişiklik yapmanıza sağlanmış. Tuşa bastığınızda ise ana menüye geri dönüyorsunuz. Saatin kendi işletim sistemi mevcut. Özel bir işletim sistemi yazılmış saat için ve böylece aslında hem pil tasarrufu odaklanmış hem de herhalde kendi ekosistemini oluşturma açısından da Nubia'ya ilk adım atmış diyebiliriz. dokuz yüz altmış çarpı yüz doksan iki piksel dört inç boyutlarında bir ekranımız mevcut. Ekran otuz altıya dokuz formatlı enteresan bir ekran. Zaten ince uzun olmasından daha farklı bir formata sahip olduğunu anlayabilmişsinizdir. Üzerinde beş megapiksellik bir kameramız var. Açıkçası böyle bir cihazda kamera görmek de bizleri şaşırtmada değil. Gördüğünüz gibi kamerasıyla çekimler yapabilirsiniz. Şu anda birazcık ters açıldı ama video kaydı da gerçekleştirebiliyorsunuz. Snapdragon'un Wear iki bin yüz platformundan yararlanıyor saat. beş yüz miliamper bataryasıyla da hani nasıl bir pil ömrü sunar açıkçası uzun süre kullanmadan bir şey demek zor ama bir gigabayt bellek, sekiz gigabayt depolama alanı görüyoruz. Artık depolama alanı kısmında hani biraz daha ileri gidisi olur çünkü bellek sıkıntıları bu tip küçük saatlerde dahi aşılmış durumda. Hani pek de küçük değil diyebilirsiniz. Size de hak ver-, vermez değilim ama böylesi ekran ve özellikler düşünüldüğünde açık söylemek gerekirse hiç fena bir tasarıma sahip değil. Siyah versiyon biraz daha gizliyor kendini ve eğer böyle bir şey satın almayı düşünürseniz siyah versiyonunu almanızı tavsiye edebilirim. Diyeceksiniz ki saatten telefon görüşmesini nasıl yapacağız? Nubia bunu da düşünmüş ve saatle beraber kullanıcıya birbirinden bağımsız kablosuz olarak haberleşebilen Bluetooth kulaklıklar da veriyor. Saatle Bluetooth dört bir üzerinden haberleşiyorlar ve açık söylemek gerekirse yani şu fuarda gördüğüm En ilgi çekici ürünlerden biri. Ha, kullanılır mı, satın alır mısın filan gibi sorular evet sorulacaktır. Bunlar hep düşündürücü sorular. Uzun süre deneyimlemeden bir şey demek zor ama beş yüz euroluk fiyatının da ciddi bir fiyat olduğunu söylemek lazım. En azından eSIM'li versiyonu için. Bu videoda Nubia'nın enteresan akıllı saati Nubia Alpha'ya hızlıca bir bakış atmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.